Rihanna, dünyanın en zengin ve en başarılı kadınlarından biri olmasına rağmen çocuk sahibi olmasıyla ve sade bir hayatı tercih etmesiyle birçok kişiyi şaşırtıyor. Hatta insanlar onu sık sık şöyle eleştiriyor: Milyar dolarlık Rihanna neden kendisiyle aynı seviyede olmayan bir erkeği seçti? Oysa cevap çok basitti. Rihanna, A$AP Rocky'yi statüsü için değil, yıllardır süren dostluğu için seçti. Onların hikayesi 2012'de başladı. Önce arkadaş oldular, turnelere çıktılar, zor zamanlarında birbirlerine destek oldular. Zamanla Rihanna, Rocky'nin gerçek yüzünü gördü. Gösteriş peşinde olmayan, sadık, eğlenceli ve onu gerçekten anlayan bir adam. Rocky ise yıllardır ona aşıktı. Acele etmedi, baskı kurmadı, sadece yanında durdu. Ve Rihanna için değerli olan buydu. Parayı değil, kendisini seven bir adam bulmuştu. Ve onların hikayesi de bize gösteriyor ki gerçek aşk statüde, parada ya da güçte değil, yanında olduğunda seni sen yapan insandadır.